Bugün sizlerle birlikte. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yemeklerimi sana size söyleyeceğim. Hadi gelin.
Ela, sen ne yapacaksın şu anda?
Şu an dersimi yapacağım.
Yani leblebeli puding yapacak arkadaşlar. Bu.
Eşyalarımı size tanıtacağım.
Şimdi malzemelerini tanıtacakmış.
Malzeme. Burada balım var. Burada sütüm var. Burada leblebim var. Burada yağım var. Burada tereyağım var. Burada şekerim var. Burada da unum var.
Evet. Şu an şimdi başlayacağız.
Evet. Şimdi makarna pişiyor.
Evet.
Görüşürüz.
İlk önce orta boy bir tencereyi ocağa koy. İçine bir yemek kaşığı tereyağı ekle.
Kaşık koyalım. Bir kaşık mıyız? Koyuyorum.